Bu meseleye dair İstanbul Gedik Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ali Tekin ve İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Tarık Oğuzlu bizlerle beraber olacak. Hocam hoş geldiniz. Her ikinize de selamlar, merhabalar.
Merhabalar.
Şu Selamlar hocam.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Ee, Ali hocam şu son dakikayla başlayalım mı? Yani TASS'ın e, Rusya e, Dışişleri Bakanlığı'na dayandırdığı bir haber bu. Diyor ki Rusya-Ukrayna görüşmelerinin ikinci turunda Rus heyetinin yapısı aynı kalacak. İyi midir, kötü müdür?
Bu e, bir buradan bir ateşkes ya da barış anlaşmasının e, çıkması potansiyeli bakımından bakıldığı zaman kötü haber.
Evet.
Çünkü Rusya'nın buraya yolladığı delegasyon, e, zaten geçen kez de Zelenski buna vurgu yapmıştı. E, oldukça düşük profilli bir delegasyon. Dolayısıyla Rusya'nın buraya bir anlaşma yapmak e, ya da bir ateşkes için anlaşmak ya da bir barış için barış barış e, planı e, hakkında anlaşmak, konuşmak, ciddi müzakereler yapmak için gelmediğini gösteriyor. Bu aslında muhtemelen Rusya'nın kamuoyunu, dünya kamuoyunu ve özellikle de Batı kamuoyunu ve e, Trump başta olmak üzere Amerikan yönetimini oyalama taktiklerinden birisi e, haline dönüşebilir diye düşünüyorum.
Peki Tarık Hocam, o zaman şu kısmıyla da size benzer bir soruyu yöneltmek isterim. Şimdi dün biz neyi okuduk, neyi gördük? Senato'da e, Putin'e yönelik, daha doğrusu Rusya'ya ve Rusya ile iş yapanlara yönelik bir yaptırım meselesi söz konusuydu. Bunun üzerine iki Haziran İstanbul'un e, adres gösterildiğini duyduk. Şimdi bu karar. Yani e, Trump'ın açıklamaları da vardı, Putin'e e, Putin'e tepki gösterdiği. Buradan bir dönüş olur diye konuşurken dün, şimdi bu heyet meselesi tekrar.
Yani aslında olay çok net. E, Amerikan yönetimi içinde, özellikle Cumhuriyetçi Parti içinde Rusya'ya Trump gibi bakmayan ciddi anlamda senatör var, Temsilciler Meclisi üyesi var.
Hı hı.
Onların gözünde Rusya bir tehdit ve onların çoğu Avrupa Birliği üyesi ülkeler gibi düşünüyorlar. Hatta Zelenski'ye Amerika'nın veriyor olduğu desteği devam ettirmesi gerektiğini düşünüyorlar ve Putin'in bir şekilde Amerika ile oynamamasını, ona işlerin o kadar da ucuz olmadığının hatırlatılması gerektiğini düşünüyorlar. Ve Ukrayna'da Rusya'nın mutlaka yenilmesi gerektiğini düşünüyorlar. Ama burada bir eksiklik var. Trump bunlar gibi düşünmüyor.
Evet.
Yani Trump, Amerika'nın başkanı biliyorsunuz ama kongre üyeleri üzerinde de müthiş bir etkisi var. Dolayısıyla o bir an önce ateşkesin sona ilan edilmesini, ateşin susmasını ve Amerika'nın Rusya ile ikili anlamda ticari ilişkiler kurgulamasının peşinde, bunu istiyor. E, Ama Rusya'da tabii, yani hepimizin bildiği üzere, özellikle Putin'den bahsediyoruz burada, E, Trump'ın bu politikasını bence çok iyi kullanıyor kendi ülkesi lehine. Bunu bir zayıflık olarak görüyor. Çünkü sahadaki gerçekliklere baktığınızda Dilek Hanım <clears throat> çok fazla maliyet pahasına da olsa Rusya adım adım ilerliyor. Yani belki çok fazla insan kaybediyor, çok fazla para kaybediyor, çok fazla enerji kaybediyor ama adım adım ilerliyor.
Evet.
Acil bir ateşkese ihtiyacı olan taraf Ukrayna. Savaşın bir önce sonması ve barış getiren e, başkan imajına ihtiyacı olan da, bunun üzerine kampanyasını yürüten kişi de Trump.
E, dolayısıyla e, Putin bunu çok iyi okuduğu için ne zaman köşeye sıkıştığını hissetse, özellikle Trump'tan kaynaklı böyle mesajları duy, duy, e, duysa, işte Trump bu yöndeki mesajları son zamanlarda daha sıkı vermeye başladı.
Hı hı.
İşte benimle oynama, sabrımı zorlama, işte sana bir kredi açtım, artık bir yerde bu işi sonlandıralım.
Evet.
Yanlış şeyler yapıyorsun, kötü şeyler yapıyorsun, gereksizce insan öldürüyorsun. İşte bu tarz mesajlarla ortaya çıktıkça ve Avrupalıların yanına sanki böyle yaklaşıyormuş gibi bir görüntü verdikçe bu Putin'i ciddi anlamda strese sokuyor ve bir şey yapmak zorunda hissediyor. Geçenlerde bunu yaptı. O yüzden geçen iki, iki hafta önceydi zannediyorum.
Hı hı.
İstanbul'da üç temsilciler bir araya geldi. Yine benzer açıklamalar yaptı Trump geçtiğimiz günlerde. Bu sefer de işte ayın ikisinde İstanbul'da yeniden görüşelim noktasında bir açılımla ortaya çıkıyor. Sanki müzakerelerden kaçan taraf kendisi değilmiş gibi, o da en az Amerika ve Ukrayna kadar bir barışı kovalıyormuş gibi bir algı ortaya çıkarmaya çalışıyor ama ben açıkçası çok samimi bulmuyorum Putin'in bu yöndeki hareketlerini, politikalarını.
Devam edecek diyorsunuz yoluna aslında.
Yani yüksek ihtimalle devam edecek çünkü e, kartlar sanki şeyin elinde, yani Trump çok seviyor bu lafı biliyorsunuz. Yani kartlar, kartlar sende kart yok dedi Zelenski'ye mesela, çok fazla diretmedi de ama Zelenski çok akıllıca bir hareket yaptı.
Evet.
Avrupalıları arkasına çekti ve e, Trump'ın gönlünü kazanmaya yönelik adımlar attı. Trump'tan kaynaklı her türlü mesajı okey dedi. E, ama e, Putin'in elinde ciddi anlamda kart varmış gibi gözüküyor bu noktada. Kozlar sanki onun elindeymiş gibi gözüküyor. O da çok iyi kullanıyor süreci. Direttikçe diretiyor, direttikçe diretiyor.
Evet. Ş- Şimdi şunu sormak istiyorum Ali Bey. Lavrov'un açıklaması vardı. Dedi ki heyetimiz e, memorandumu Ukrayna heyetine sunmaya ve iki Haziran'da İstanbul'da müzakerelerin ikinci turunda gerekli açıklamaları yapmaya hazırdır. Rus tarafının e, Ukrayna'ya şart koştuğu bu memorandumun e, içeriği neleri kapsıyor?
E, yani doğrusu bu memorandumun içeriği konusunda net bir bilgi e, en azından ben rastlamadım.
Hı hı.
Ama tahmin edebiliyorum, e, burada yine daha önce söyledikleri gibi e, bu savaşın kök sebeplerine eğilelim, o kök sebepleri halledelim e, diye başlayacaklardır.
Hı hı.
Kök sebepler dedikleri de yani Ukrayna'nın e, neredeyse tamamen e, teslim olmasını e, gerektiren bir takım şartlar. Ukrayna'nın e, bağlantısız, tarafsız olması, NATO üyeliğinin söz konusu olmaması, zaten Ukrayna'nın da böyle bir talebi pek gündemde değil. E, NATO'da böyle bir e, adım atmaya hazır değil.
Hı hı.
Diğer taraftan Ukrayna'nın asker sayısının sınırlanması, e, çok az sayıda e, askere sahip olması, belli silahlara sahip olmaması, yani Ukrayna'nın sahip olduğu silahların bile elli kilometrelik bir menzilin ötesine e, geçe, geçecek güçte olmamasını talep ediyor Rusya.
Hı hı. Hı hı.
E, bunun gibi bu e, dört bölge, kısmen iş, işgal edilmiş olan dört bölgenin Rusya'ya bırakılması, Kırım'ın e, resmen teyit edilmesi gibi bir takım sebepler var, ortaya koyuyorlar.
Tanınması. Hı hı.
Bir de tabii Ukrayna'da yaşayan Rusların özellikle e, bir takım haklarının e, verilmesi gibi bir takım e, pek e, mantığa uymayan, e, Ukrayna'yı neredeyse e, Rusya'nın bir vasal devleti haline çevirecek olan e, bir anlaşma e, teklifi yapıyor e, Rusya ve bunu e, daha doğrusu e, doğrudan bir anlaşmayı e, bütün süreçte e, bir süreç olarak görmüyor bunu.
Hı hı.
Bir kere oturunca her şeyin kabul edileceği bir e, teslim e, belgesi gibi görüyor. Şimdi e, Ukrayna ise buna böyle bakmıyor. Ukrayna öncelikle bir ateşkes yapılmasını istiyor. E, sonra e, esasa geçirmesini istiyor. Batı da e, bu talepte bulunuyor. Amerika da aslında buna çok uzak, e, bu pozisyona çok uzak değil.
Hı hı.
Ama e, Amerikalılar e, aslında e, biraz önce Tarık Hoca'nın da söylediği gibi işi çözmeye başladılar. Yani Trump taraftarları işte e, Biden Rusya ile hiç görüşmedi, büyük bir hata yaptı dediler ama günün sonunda bunun bir nedeni de olduğu yavaş yavaş ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Yani Biden yönetimi belki evet görüşmeler yapılabilirdi ama Biden yönetimi şundan çok emindi. Rusya, Putin bir barışa hazır değil. Kesinlikle böyle bir şey çıkmaz. Dolayısıyla onu muhatap alarak onu bir nevi onore etmek Amerika'nın da doğrusu tercih edeceği bir şey gibi değildi.
Hı hı.
Şimdi aslında Lindsey Graham gibi bir takım Amerikalı senatörler var. Bu konularda çok bilgililer, tecrübe sahibi kişiler. Onlar da onu söylüyor. Yani barış olabilmesi için barışmak isteyen iki tarafın var olması gerekir diyor. Rusya'nın barışa hazır olmadığını, Rusya'nın adeta Ukrayna'yı ortadan kaldıracak bir belge ortaya koymak istediğini, bunu imzalatmak istediğini söylüyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla Lindsey Graham Senato'da, yine Temsilciler Meclisi'nde benzer görüşleri savunan bir takım temsilciler var. Sanıyorum bu yavaş yavaş Trump'ı da etkisi altına alacaktır. Trump da aslında ilginç bir şekilde birkaç gün önce dedi ki, ben dedi Putin'in aslında anlaşma istemediğini biliyordum dedi. Ee, ama aslında böyle konuşmuyordu.
Peki mesela böyle bir durumda Ali Hocam böldüm ama mesela böyle bir durumda e, görüşmelerden, müzakerelerden e, çıkabileceğini, daha doğrusu sonuç çıkmazsa çıkabileceğini söylemişti Trump.
Yani Putin'in
Biraz daha erken bir hamle gelebilir mi bu noktada?
e, ne anlamda yani Trump'ın
Yani mesela şöyle söyledi, dedi ki Rusya-Ukrayna müzakerelerinden bir sonuç çıkmazsa görüşmelerden çekilebilirim ifadesi vardı Trump'ın. Yani bu mümkün mü ve daha erkenden bir hamle gelebilir mi? Rus heyetinin bu biliyorsunuz yeni iddiasıyla alakalı, TASS gazetesinin yeni iddiasıyla alakalı. Yani heyetlerin yapısının aynı kalmasıyla alakalı Trump'ın burada başka bir tepkisi olabilir mi?
E, olabilir ama muhtemelen e, ayın ikisine, iki Haziran'ı söylemişler sanıyorum.
Hı hı.
iki Haziran'ı bekleyeceklerdir. Zaten çok bir süre kalmadı. E, bunu bekleyeceklerdir. Tabii buradan bir sonuç çıkmayacağını, e, yani bir uluslararası ilişkiler alanında bir şeyi önceden öngörmek kolay değildir ama ben e, buradan bir, bir, bir sonuç çıkmayacağını e, büyük bir e, kendinden e, emin olarak söyle, söyleyebilecek durumda olduğumu hissediyorum.
Hı hı. Söyleyebilirsiniz. Evet.
Şimdi bu durumda Trump'ın önünde iki alternatif var. Ya hakikaten çekilecek ki bu bence çok büyük bir fiyasko olur.
Hı hı.
Özellikle Amerika açısından büyük fiyasko olur. Çünkü Lindsey Graham e, diyor ki aslında diyor bizim Afganistan'dan e, çok e, rezil bir şekilde çıkmış olmamız Amerika'nın diyor itibarını çok sarstı diyor.
Evet.
Ukrayna'dan diyor bizim e, başarılı bir çıkış e, bulmamız lazım diyor. Yani Ukrayna'dan da bir nevi arkasını dönüp Amerika'nın geri çekilmesi hem Amerika'nın e, küresel e, jeopolitik içindeki konumuna e, yeni bir darbe olur.
Hı hı. Evet.
Bir taraftan da e, hatırlayalım, Trump egosu çok yüksek bir insan ve uzattığı elin havada kaldığını düşünmesi durumunda muhtemelen buna kayıtsız da kalamayacaktır.
Peki.
Dolayısıyla geri çekilme opsiyonundan ziyade muhtemelen e, Amerikalılar yeni yaptırımlar koyacaktır Avrupalılar gibi. Hatta e, silah sevkiyatını da e, arttırabilirler. E, bence bu daha yüksek ihtimal bu.
Yüksek ihtimal. Ee, Tarık Hocam, siz Amerika Birleşik Devletleri'nin tavrına dair ne öngörüyorsunuz?
Evet.
Yani buradan bir şey çıkmazsa. Bir de size şunu da sormak isterim. Haziran ortasında Kanada'da yapılacak bir G yedi Liderler Zirvesi var. Bir hafta sonra da e, Lahey'de bir NATO zirvesi söz konusu. Buralarda Rusya-Ukrayna konuşulursa savaşın seyri ya da bu görüşmelerin seyri e, nasıl etkilenir? Ne çıkar buralardan? Öngörüleriniz neler?
Şimdi hem G yedi toplantısında hem de NATO'nun zirvesinde, Hollanda'daki zirvesinde Avrupa Birliği üyesi ülkelerin, özellikle yani Amerika'nın Avrupalı müttefiklerinin ve Kanada'nın yakın bir markaj çerçevesinde Trump'ı Ukrayna'dan çıkmaması, havlu atmaması, Zelenski Ukrayna'sını yalnız bırakmaması noktasında bir politika izleyecekleri artık açık ve net.
Hı.
O, bunu biliyoruz zaten.
Evet.
E, Trump'ın ben buna direnmeye çalışacağını, hani Ali Hocam'ın söylediği gibi, çünkü by default dediğimiz bir pozisyon var. Yani Trump'ın asıl istediği şey bu ateşin sona ermesi ve oradaki kanın durması. Yani bu süreçten Rusya'nın daha fazla karlı çıkmasını bence çok fazla önemsemiyor. Yeter ki bu kan akışı dursun derdinde. Çünkü oradan kendine yönelik bir barış faizi elde etmeye çalışıyor ama e, Lindsey Graham gibi senatörlerin, yine Ali Hocam söyledi, altını çizdikleri bir nokta var.
Hı hı.
İşte Biden Afganistan'dan çekildi ve Amerika'nın itibarı, kredibilitesi, inandırıcılığı, müttefiklerin nezdindeki algısı olumsuz etkilendi. Bak aynı şeyi tekrardan yaşayabiliriz. E sen işte Ukrayna'dan böyle arkana bakmadan <laughs> ayrılırsan, e, Rusya'yı kazandıklarıyla baş başa bırakırsan bu Rusya'nın kazanması anlamına gelir, Çin'in bundan cesaret alması anlamına gelir.
Hı hı.
Amerika'nın itibarı müttefikler nezdinde azalır, o anlama gelebilir. Bu baskılar karşısında ben Trump'ın çok fazla gözünü kapayıp hiçbir şey olmamış gibi davranacağını düşünmüyorum. Yani Trump böyle aşırı Putin sevici diyorum artık, tırnak içinde söylüyorum bunu, yanlış anlaşılmasın. Aşırı Putin hayranı bir e, profil çiziyor. Putin'le iyi ilişkiler kurgulayabileceğini ve bu sayede Rusya'yı yanına çekebileceğini, Amerika ile Rusya'nın ticari anlamda karlı işbirlikleri yapabileceğini, belki orta ve uzun vadede Rusya içinden de uzaklaştırabileceğini düşünüyor olabilir ama e, Trump'ın müthiş bir egosu var. Yani kaybetmiş başkan, işte sözü çiğnenmiş başkan, dikkate alınmamış, dalga geçilmiş, işte idare edilmiş, kandırılmış başkan algısının ortaya çıkmasını içine sindiremeyecektir ve bir şekilde Ukrayna'ya Amerika'nın zaten Biden yönetimi süresince verdiği o destekleri e, o kadar olmasa bile vermeye devam edecektir. Ama çok büyük bütçelerin Amerikan Kongresi tarafından onaylanmasını, mesela altmış milyar dolarlık bir bütçe onaylanmıştı Amerika'nın Ukrayna'ya yardımı çerçevesinde Biden yönetiminin sonlarına doğru.
Evet.
Benzer bir bütçe oylaması olmayacaktır ama Amerika o, o bütçenin geri kalanını vermeye devam edecektir. Kendisinin iletmediği askeri desteği Avrupa Birliği üyesi ülkelerin iletmesi noktasında onları cesaretlendirecektir. Zaten bunun da adımlarını görüyoruz. İşte Zelenski'nin Mer- Merz'le yaptığı görüşme geçenlerde Almanya'da mesela çok önemli.
Evet.
Yani e, Almanya o açığı kapatabilir.
Menzil açıklaması var yani. Çok sertti.
Aynen. E, Polonya o açığı kapatabilir. İngiltere, Fransa ikilisi o açığı kapatabilir ama tabii uzun menzilli füzelere olan ihtiyacı Ukrayna'nın çok açık.
Evet.
İstihbarat noktasında bir açığı var, o da çok açık.
Hı hı.
Yani Amerikasız olamayacak şeyler de var. Ee, bilmiyorum, ben Ukrayna'nın tamamen havlu atmasını, sahadan tamamen yenik ayrılmasını ve Putin'in istediği her şeyi alıp cebine koyup bu işten sıyrılmasını Trump'ın dahi, dahi tırnak içinde söylüyorum, içine sindirebileceğini ben düşünmüyorum.
Hı hı. Düşünmüyorsunuz. Çok çok teşekkür ederim.
Ve bu da, bu da Putin'in en büyük riski. Putin de bunu görmeli bence.
Bu da son cümlenizi duymadım hocam.
Çok fazla kaşınmamalı. Ya Putin bence Trump'ı doğru okumalı, onu çok fazla kolay bir e, yani kolay bir lokma gibi, yutulması kolay bir lokma gibi algılamamalı. Yani Trump'ın tersini görme ihtimali çok yüksek diye düşünüyorum.
Peki. Şimdi e, bir e, son dakika daha bilgisi var. Onu da paylaşalım bu dilimi kapatmadan. Trump, Rusya ve Ukrayna'nın önümüzdeki hafta doğrudan görüşmeler için bir araya gelmesini umuyor diye bir açıklama yaptı Beyaz Saray. E, hala bu beklentinin yüksek olduğuna dair bir açıklama diyebilir miyiz buna? Tarık Hocam sizden alayım bir yanı, sonra Ali Bey'e geçeceğim.
E, ben bence bence kesinlikle öyle.
Ya da bir dayatma mı?
Yani şöyle, e, Trump da Putin'e karşı bir e, politika takip ediyor. Bak diyor, sana bir kredi açtım, aklını başına devşir.
Evet.
Benim sana açtığım bu krediyi sonsuz gibi düşünme. Benim sana gösterdiğim bu müsamahayı sonsuz gibi değerlendirme. İşte ben varken işler senin için iyi gidiyor ama bu anlamda bir şey de söyledi mesela.
Halledelim.
Ben olmasaydım çok daha kötüsü Putin'in başına gelebilirdi dedi geçenlerde.
Olabilirdi.
Dolayısıyla aklını başı...
Onlar da üçüncü Dünya Savaşı en kötüsü diye yanıt verdi.
Vallahi işte çok doğru söylüyorsunuz. Yani aslında Biden Amerika'sı ile Putin Rusya'sı arasındaki söz düellosundan çok da farklı <laughs> olmayan bir söz düellosunu şu anda Putin Rusya'sı ile Trump Amerika'sı arasında görüyoruz ama bilmiyorum.
Maalesef.
Bence Trump'ın sabrını zorlamaması gerekir. Putin bunu çok iyi okuması gerekir.
Peki Ali Hocam, siz bu son dakika bilgisine dair ne söylemek istersiniz? Nasıl bir katkınız olur? Bir dayatma mı yoksa hala bir umut var mı? Bu TASS'ın Dışişleri Bakanlığı'na dayandırdığı haberi üstüne geldi bir de.
Yani Trump e, herhalde bir fırsat daha vermek istiyor ama ben e, bu fırsatın sonucunda bir e, yeni bir gelişme, bir çıkış yolu bulunacağını düşündüğünü de sanmıyorum. Sanıyorum artık Trump da bunu e, fark etmiş durumda. Aslında Trump'ın e, Dışişleri Bakanı Marco Rubio gibi bazı danışmanları e, bu konulara aslında e, biraz vakıflar. Yani Rusya'nın, Putin'in davranış kalıplarını, bu konuya bakışını az çok biliyorlar ama e, sanıyorum e, Trump'a bunu bu e, bu haberleri vermek istemiyorlar. Daha doğrusu bu analizleri net olarak sunamıyorlar. Ama böyle e, Senato'dan ve e, Temsilciler Meclisi'nden bir takım kişiler bunu gündeme getirdiği zaman muhtemelen o kişiler de biraz daha destekleyici bir pozisyona geçeceklerdir.
Evet.
Yani e, bu e, şeyi Ukrayna'yı destekleyici pozisyona geçeceklerdir. E, yine Avrupa gerçekten e, önemli adımlar atmaya başlıyor gibi gözüküyor.
Evet.
Eğer Almanya mesela Taurus füzesi ki e, beş yüz kilometrelik menzile sahip bir füze, bu, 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 bu Moskova'nın ve Sankt Petersburg'un da menzil içine girmesi anlamına geliyor.
Rusya'nın içi. Evet.
Yani e, aslında bir e, eskalasyon e, gerekebilir bu savaşı e, bir an önce sonlandırmak için.
Peki.
Yani bu gidişinden e, Rusya memnun gibi gözüküyor ama Rusya'nın da önemli sınırlılıkları var aslında.
Peki.
Putin aslında burada son bir cümle.
Çok lütfen.
E, Putin aslında burada e, yanlış bir e, kulvara bence girmiş gibi gözüküyor. Özellikle Batı ülkeleriyle e, ilişkilerini daha iyi götürüp buradan bir çıkış yolu bulabilirdi. Bu şansını e, kaybedebilir.
Ya da yaptırımları gündeme daha e, hız, yani daha sert bir şekilde getirebilirdi. Bu da bir başka opsiyon. Çok çok teşekkür ederim. Profesör Doktor e, Ali Tekin ve Profesör Doktor Tarık Oğuz'a H T üç yüz altmış'a katkılarınızdan dolayı hızlıca bir reklam diyelim.